Kolay gelsin eltiler.
Oo.
Oo kral.
Seni bu sefer sormayacağım. Ceylan ne yapıyorsun? Kolay gelsin.
Valla duydum ki
Seni bu sefer sormayacağım.
Yo.
elti gitmiş küçük balıkla sizi kandırmaya çalışıyor. Ben de size palamut aldım. Paraya kıydım, palamut aldım.
Oo. Va palamut da yenir ama ha.
Ee, hiç sorma kardeş. Yanına bir çoban salatası bol limonlu.
Vallahi. Üf. Sen ne yapıyorsun? Küçücük küçücük balıkları almış.
Hiç işte.
Herkes kendi bünyesine göre davranmış.
<laughs>
Benimki ben küçüküm, küçük balıklarla uğraşıyorum. O büyük, o büyük balıklarla uğraşıyor.
Evet ama eline sağlık Ceylan.
Bu bana şişko mu demek istedi?
Eline sağlık Ceylan diyor.
Bana şişko mu demek istedi?
Vallahi bilmiyorum, olabilir mi?
Şşş, yok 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 yok.
Anam elin e, şş, tamam tamam kavga etmeyin. Şöyle şöyle de alayım sizi de. Bak suratlara bak. Ana. <laughs> Fazla üstüne gitme gitme. Baksana senin iki katı. Sus. Tamam Ceylan, görüşürüz. Ana bakışlara bak. Ay.